Lan.
Bizi rezil rezil.
Koca camiayı rezil
Ağzımıza sıçtınız.
Bravo amına. Rezil ettiniz bizi.
ettiniz lan.
İyi değil mi böyle he?
Bravo.
Yağmur çamur falan demeden peşinden gidiyoruz lan.
He? Ya ne yapacaklar bu taraftar size he?
Ha?
Bu taraftarlar ne yapacaklar?
Yağmur çamur demeden peşinden gidiyoruz lan.
He?
Ha?
Otobüste gidin lan. Bisikletle gidin amına koyayım.
Uçakla gidiyoruz lan. Şerefsizler.
on beş saat yol gideceğiz şimdi amına koyayım. on beş saat.
En iyi otelde kalıyoruz lan. on dört saat yol çektik lan buraya. Karda kışta Erzurum'a geldik lan biz. Koskoca camia rezil ettiniz oğlum. Yazıklar olsun oğlum size, yazıklar. Koca camia rezil ettiniz koca.
Otobüsle gidin oğlum. Otobüsle.
Otobüsle gidiyor oğlum, otobüsle.
Otobüsle gidin. Ağzınıza vurmayacağım. Top oynayacağım. Top. Ağzınıza vurmayacağım. Değil mi? He?
Soner bu şehri terk et oğlum.
He? Rahat rahat gezeceğiniz lan Samsun'da. Gezdireceğiz lan sizi. Rahat rahat gezeceğiniz. Kabadayı lan. Top oynamıyoruz, kabadayılık yapıyorsunuz lan. Bunlar fragman oğlum bak burada bak misafiriz, kimse terbiyesizlik yapmıyoruz. Fragman bunlar, fragman. Beni hepiniz biliyorsunuz değil mi?
Rahat yok oğlum size Samsun'da, rahat yok.
Bizi biliyorsunuz değil mi? He?
Rahat yok.
Ya ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun?